Efendim İstanbul'da bir sonraki durağımız Merter oldu. Neden Merter oldu? Çünkü burada kıyafet sektörü üzerine oldukça önemli işler yapılıyor. Burada üretiliyor ve tüm dünyaya yayılıyor özellikle kot pantolonlar ve toptancılardan biri Faik Şeker. Yıllardır bu işin içinde neler yaptığını, nasıl yürüttüğünü bu işlerin öğrenmek istiyoruz tabii ki. Efendim sizi kısaca bir tanıyalım hemen.
Faik Şeker ben. Batmanlıyım. Bu çocuk yaştan beri tekstil sektöründe çalışıyorum. Atölyeci diye. Çekirdekten yetişmeyiz.
Siz dikiyorsunuz.
Evet. Üretim kendi kendimiz, kendi imalathanemiz var. Dikim, yıkama derken vesaire ütü paket hazırlıyoruz. Buradan bütün Türkiye, hatta Avrupa ülkelerine, dünya ülkelerine, her yere gönderiyoruz. Yani siparişler üzerine gidiyor böyle. Toptancıyız biz aynı zamanda. Serili şekilde satıyoruz.
Peki toptan alınca daha hesaplı oluyor değil mi?
Evet, buradan toptan zaten buradaki Merter'deki birçok yer toptancıdır. Yani parakendeci yoktur. Her
Peki iddialı mısınız efendim bu işte mesela kot pantolonlarınızın kalitesi açısından?
iddialıyız, evet. Eyvallah. He, kimse kendi malını kötülemez. Biz de kötülemiyoruz. Hatta arkasında da duruyoruz. Garanti de veriyoruz. Herhangi bir sıkıntı, bir şey olursa geri iade de edebiliyorlar. Herhangi bir sıkıntı yok yani. Öncelikle koyu renkler tercih ediliyor. Çünkü koyu renkler daha iyi sattığımız ürünler.
Bozulmaz, boya vermez değil mi?
Hayatta yok, vermez. Yok, dediğim gibi sattığımız malın arkasındayız. Yani herhangi bir sıkıntı olduğu zaman geri iade edebiliyorlar yani. Herhangi bir hiçbir zorluk çıkartmıyoruz.
Peki toptan kot pantolon almak isteyenler sizi nasıl bulsun, nereden bulsun? Merter'in neresindeyiz?
Merter'in Işık Çarşısı'ndayız.
Keresteciler sitesi.
Keresteciler sitesi, Savaş Caddesi, Kasım Sokak, Işık Çarşısı, No yirmi dört bölü üç, Merter Güngören.
Evet. Kot pantolona ihtiyacı olanlar gelsin buraya. Kot pantolonları alsın ve modayı kalbinden
Bizden giyinsinler diyelim.
vursunlar.
<laughs> Evet, vursunlar. Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Böyle bir imkan sunduğunuz için. Emeği geçen herkese teşekkürler.